Her şeyin trendi olur da mobilyanın olmaz mı? Sizi harika bir yere getirdim. Mobilyanın trendi burada. Görmek ister misiniz? Hadi. Ay Erdal Beyciğim, hoş bulduk. Ama ben nerede çekim yapacağımıza hala karar veremedim. Çünkü burası bir mobilya cenneti.
Burası yirmi bin metre bir A V M ve tamamen mobilya, beyaz eşya, ev tekstili, yani bir ev döşeme adına aradığınız her şeyi çok rahatlıkla, kolaylıkla bulabileceğiniz bir yer Banu Hanım.
Hmm. Müthiş.
Evet.
Geliyor, evi tamamen giydiriyorum, gidiyorum.
Tabii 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 tabii. Daha hatta ötesi var. Bizim düğün salonlarımız var.
Ha o kadar.
Düğün salonlarına bile yönlendiriyoruz.
O kadar.
Evet.
Peki, e, her şeyin trendi var da mobilyanın olmaz mı?
Yani mobilyanın da bir modası var ki ben bunu bir boyutta ileriye taşıdım. Hatta bunun patentini bile aldım.
Ah.
Tabii. Yani e, mobilyanın da tabii ki bir modası var. Hatta bu yıllık değişebiliyor. Örneğin oturma gruplarında bu yıl moda daha çok pastel renkler gördüğünüz gibi daha renkli ve şöyle de bir durum var. Ee, öncesinde biliyorsunuz avantgardlara çok rağbet vardı. Ama özellikle pandemiden sonra daha minimal, daha spor, daha kolay rahat edebilecekleri şeyleri insanlar tercih ediyorlar. Biz de bu modayı çok iyi bir şekilde takip ediyoruz.
Hani biz e, giyimimizde kombinler yapıyoruz ya, işte mobilyada da yapıyorlar bu kombinleri. Yastığıyla, vazosuyla, aynasıyla, tablosuyla, çeşit çeşit aksesuarlarıyla yapıyorlar.
Tabii tabii. Aksesuar dediniz, çok güzel bir konu. Ee, sadece bir koltuk değil, insanlar evlerinde artık aksesuarlar da alıyorlar. Daha çok böyle yaşam alanlarını daha güzel motive olmak adına daha güzel bir yönlendirme yapıyorlar. Daha güzel bir şekilde aksesuarlarla da süslüyorlar. Ee, bunun yanı sıra e, koltuklarda kullanılan kumaşlar çok önemli. Patı dostu olması çok önemli. Kolay temizlenebilir olması çok önemli. Hani söyledim ya, e, oturma gruplarında özellikle pastel renkler, açık renkler olduğu için moda, tabii bunların kolay temizlenmesi gerekiyor.
Hı hı.
Diğer taraftan e, pati dostu olması gerekiyor ve biz bunlara da dikkat ediyoruz ve özellikle çok özür dilerim, kanserojen madde olmamasına çok dikkat ediyoruz.
Oo, derin mevzular. Erdal Beyciğim şu şey diye düşünüyorum. Mesela ben bu koltuğu beğendim. Kumaşını siz bana çeşit çeşit kumaşın arasından seçtiriyorsunuz. Doğru mu?
Evet, tabii tabii kartelamız var. Bakıyorsunuz, seçiyorsunuz.
Hadi bana gezdirin buraları.
Buyurun.
Şimdi buraya getirdim size. Şimdi kendime göre e, belli yerlerde sizi ben ağırlıyorum. Çok hoşuma gitti. Sanki evimin yirmi tane salonu varmış gibi.
Çok doğru, çok doğru.
Şimdi fiyatlar da tabii farklı farklı ama herkese uygun gördüm az önce.
Tabii, tabii. Şimdi ben şöyle söyleyeyim Banu Hanım bu konuyu size. Ee, dediğim gibi biz mobilya A V M'siyiz. Hatta bu e, Sakarya, Sancaktepe ve Gebze'de A V M olarak faaliyet göstermekteyiz. Bizim sloganımız şu: fabrikadan halka. Yani hiçbir aracı kurum olmadan, hiçbir kimsenin aradan menfaatlenmeden direkt üretimden halkla buluşturuyoruz.
Fabrikadan halka gezelim mi? Hı hı.
Bu da şu, bu da şu.
Müthiş fiyat fark ediyor.
Yani kaliteyi çok daha ucuza alabileceğiniz bir yer.
Müthiş. Çünkü bu çok önemli. Araya fiyat o arttıkça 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 deli rakamlar oluyor.
Tabii. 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 Tabii.
Ay size güle güle. Benim keyfim çok yerinde. Allah'ım, yemek odası, salon takımı ve yatak odası.
Yatak odası, evet.
Evet. İşte ne güzel kombinlenmiş. Bakın tablosu, gece lambası, çiçekleri, aksesuarları. <laughs> Erdal Beyciğim bunlar ne?
Bunlar kartela Banu Hanım. Yani e, görmüş olduğunuz ürünlerde istediğiniz gibi renk değişimi yapabiliyorsunuz.
Bu ne ayol? Bu müzik seti gibi, araba gibi, bu ne böyle?
E, biz sürekli bir şeyler eklemek istiyoruz. Yani e, yapılmayanı yapma derdindeyiz. Bu oturmuş olduğunuz koltukta aynı zamanda sırtı açılıp rahatlıkla oturabileceğiniz e, bir koltuk. Aynı zamanda U S B bağlantısıyla müzik dinleyebileceğiniz, telefonunuzu şarj edebileceğiniz e, bir koltuk.
Allah Allah, inanamıyorum ya. İçeceklerini de buraya koyuyorsun.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii. Tabii tabii tabii.
Böyle gel keyfim gel. Erdal Beyciğim şimdi burası bir mobilya A V M değil mi? Bir alışveriş merkezi.
Evet, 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 evet.
Kaç tane firma var burada?
Şu an bulunduğunuz A V M'mizde yaklaşık elli dört firmamız var.
Oo, yani oraya git, bulmaya çalış, beğendiğini aramaya çalışı yok burada.
elli dört.
Gel.
elli dört tane, elli dört tane mağazayı aynı anda gezebileceğiniz bir yer.
Hı.
Ve şöyle bir şey söyleyeyim size. Bizim elli dört mağazamız var ama hiçbir mağazada diğer mağazadaki ürünü göremezsiniz.
Hı.
Tamamen farklı ürün. Yani elli dört mağaza, şu A V M'de bulunan elli dört mağaza, mağazanın tamamı farklı farklı ürünler satar. Yani koltuktan yemek odası, yatak odası hepsi dahil. Hiçbirinde olunan ürün diğer mağazada yoktur.
Diyor Erdal Bey.
Yani
Erdal Beyciğim, bir düğün paketidir mevzusu gider. Doğru mudur?
Evet, doğrudur, doğrudur.
Var mı böyle bir şey?
Özellikle mobilya sektöründe e, düğün paketleri ile e, satışları arttırma derdine düşerler mobilya sektöründe olan insanlar.
Nasıl hikayesi? Hı.
E, ben şunu söyleyeyim. Bilindik markalar da düğün paketleri dönem dönem yapılır. Özellikle yaz dönemleri, düğün zamanları düğün paketleri yapılıp insanların gelip alışveriş etmesini sağlarlar.
Hı hı.
Bizde de olay şudur tam olarak. Bizde e, on iki ay sürekli bu kampanyaların olduğu gibi e, hazırlanmış düğün paketi değil de hazırlanmış düğün paketi değil de vatandaşın kendi işte yatak odası, yatak odası, beğendiği koltuk takımı, beğendiği yemek masası, beğendiği e, herhangi bir şeyle paketi kendilerinin oluşturmalarını
İhtiyacına göre. Hı. Oluşturması. Geliyorsunuz, paketinizi burada kendiniz oluşturuyorsunuz. Nasıl?